Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yöresel bir tat paylaşacağız. Hatay bölgesine ait semirsek ama her zaman olduğu gibi önce malzemeler. Bir paket hazır baklavalık yufka, üç yüz elli gram orta yağlı kıyma, iki adet orta boy kuru soğan, beş çorba kaşığı ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığı karabiber. Yağlamak için üç dolu çorba kaşığı tereyağı. Artık Hatay'ımızın bu lezzetli böreğini hazırlamaya başlayabiliriz. Öncelikle soğanlarımızı ince doğramaya çalışıyoruz. Artık soğanları kavurmak üzere ocağın yanına gidebiliriz. Tencereyi ateşe yerleştirdik. Şimdi beş çorba kaşığı ayçiçek yağını aktarıyoruz ve soğanımızı ekliyoruz. Soğan şeffaflaşana kadar kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi soğan şeffaflaştı ve hacmi küçüldü. Artık orta yağlı kıymayı ilave ediyoruz. Sizden ricam, soğanı hemen iki çevirip üzerine kıymayı atmayın. Çiğ kokusu güzel bir lezzet vermiyor yemeklere çünkü. Şimdi eze eze kavuruyoruz. Artık gördüğünüz gibi kıymamızın rengi bir hayli koyulaştı ve tane tane oldu. Artık tuzu ve karabiberi ilave edebiliriz. Karabiberi kokusu üzerinde kalsın diye özellikle en son ilave ediyorum. Şöyle birkaç tur da karıştıralım ve ateşimizi artık kapatalım. Soğumaya terk edelim.
Semirseğin içi soğudu. Artık şekillendirebiliriz. Hazır baklava yufkasını açıyoruz. Yalnız bir uyarıda bulunmak istiyorum. Baklava yufkası çok çabuk kuruyor. O yüzden bunu göz önünde bulundurarak naylonun içinde muhafaza edelim. Öncelikle yüzeyine erittiğimiz tereyağından sürüyoruz. Sonra özellikle baklava yufkası tercih ettik, ince olduğu için. Evet, ikiye katlıyoruz. Sonra dörde katlanmış oluyor. Biraz daha yağ sürüyoruz ve bir miktar soğuttuğumuz kıymalı içten bırakıyoruz. Lerimizi en kullanışlı şekliyle yerleştirdik. Şimdi üzerlerine biraz kalan tereyağından sürüyoruz. İki tepsi çıktı. Bunu da söyleyelim. Bir paket baklava yufkası demek ki böyle bir tepsiyle iki tepsi oluyor. Şimdi artık önceden ısıttığımız yüz doksan derece fırına semirseğimizi veriyoruz. Kızarana kadar pişiriyoruz. Semirsekler fırından çıktı. Şimdi servis tabağına bırakalım. Güzel bir ayran ya da çay eşliğinde servis edelim ve afiyetle yiyelim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde Hatay yöremize ait lezzetli bir börek tarifi paylaştık. Gördüğünüz gibi yapımı da çok kolay. Semirseği en kısa sürede deneyin ve bizleri hatırlayın. Hoşça kalın.